Merhaba, bu videoda Telling the Time konusunu işleyeceğiz. Telling the Time zamanı söyleme anlamına gelmektedir. What time is it dediğimizde saatleri sormak için kullanıyoruz. Saatleri söylerken bilmemiz gereken birkaç kelime var. Bunları bilirsek İngilizce'de saatleri söylemek çok kolaydır. Bunlar nelerdir? Half, yarım buçuk anlamına gelen kelimemiz. Yani saatimiz otuz geçiyor'yu gösterdiği zaman kullanacağız. Quarter ya da a quarter, çeyrek var ya da çeyrek geçiyor demek için, yani saatimiz on beş geçiyor ya da on beş var ise kullanacağız. Geçiyor demek için past kelimesini kullanıyoruz. E var demek için, yani var demek için ise to kelimesini kullanacağız. Bu dört kelimeyi bildiğimiz zaman ve İngilizce sayıları biliyorsak eğer saatleri çok kolaylıkla söyleyebiliriz. Şimdi isterseniz örnekler yapalım. Önce bir tam saatimiz var. Saat üçü gösteriyor. Gördüğünüz gibi akrep üçün üstünde, yelkovan da on ikinin üzerinde. En kolay saat başlarını söylemektir. It is three o'clock şeklinde söylüyoruz. O'clock kelimesi sadece saat başlarında, yani saatimiz üç, dört, beş, on olduğu zaman kullanacağımız bir kelimedir. It is three o'clock dediğimizde saat üç demiş oluyoruz. Şimdi de buçuklu saate bakalım. Bakın burada akrebimiz on iki ile bir arasında. on ikiyi geçmiş ama bire gelmemiş. O yüzden on iki buçuk diyoruz. Burada saatleri, analog saatleri öncelikle Türkçe iyi bilmemiz gerekir. otuz olduğu zaman biz ne kullanacaktık? Yarım buçuk anlamına gelen half kelimesini kullanacağız. İngilizce'de önce dakika, daha sonra saat söyleniyor. Bunu unutmayalım. Yani önce buçuk geçiyor diyeceğiz. Daha sonra on ikiyi diyeceğiz. Hemen yazalım. It is half past twelve. Buçuk geçiyor on ikiyi. Şimdi de bir çeyrekli saat yapalım. Bakın burada da saatimiz yediyi on beş geçiyor. on beş geçiyor durumunda ne kullanacaktık? Quarter kelimesini kullanacağız. A quarter ya da quarter. Önce çeyrek geçiyor diyeceğiz. Sonra yediyi şeklinde söyleyeceğiz. Yani it is a quarter past, çeyrek geçiyor yediyi. Gördüğünüz gibi İngilizce'de önce dakika, sonra saat söyleniyor. Şimdi de çeyrek var diyelim. Burada gördüğünüz gibi saat yediye gelmek üzere ama gelmemiş. yediye on beş dakika var. Yani çeyrek var. Çeyrek olduğu zaman biz quarter kelimesini kullanacağız. Ve var demek için de to'yu kullanacağız. It is a quarter to seven. Bakın çeyrek var yediye şeklinde kullanıyoruz. Evet, şimdi başka örneklere geçmeden önce günün bölümlerini öğrenelim isterseniz sizlerle. Sabahleyin demek için ya da sabah demek için morning kelimesini kullanıyoruz. Noon, öğle vaktini on iki civarını ifade etmek için kullanılan bir kelime. Öğleden sonra demek için de Afternoon kelimesini kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi after sonra, noon da öğle, öğleden sonra demiş oluyoruz. Akşam demek için evening kelimesini kullanıyoruz. Gece night. Bir de saatleri İngilizce'de ifade ederken biz A M ve P M kısaltmalarını kullanıyoruz. Öğleden önceki saatlerde A M, öğleden sonraki saatlerde ise P M kısaltmasını kullanıyoruz. İngilizce'de yirmi dört saatlik saat dilimi değil de on iki saatlik saat dilimi kullanılıyor. Bu yüzden biz öğleden sonra saat üç olduğu zaman on beş sıfır sıfır deriz. İngilizce'de ise three P M şeklinde kullanıyorlar. Şimdi örnekler yapalım. Öncelikle saatleri sormak için ne kullanıyorduk biz? What time is it ya da What is the time şeklinde saat kaç sorumuzu soruyoruz. Tam saatleri söylemesi en kolay olan saatlerden biridir. Saat on derken biz it is ten o'clock. ten biliyorsunuz on demek. Tam saat olduğu için o'clock kelimesini kullanıyoruz. Şimdi ise saat sekiz buçuk. Saat sekiz otuz olduğu zaman otuz demek buçuk anlamına geliyor. Yani half kelimesini kullanacağız. İngilizce'de önce dakikayı söyleyeceğiz, sonra saati söyleyeceğiz. Yani it is half past eight şeklinde. Buçuk geçiyor sekizi şeklinde ifade edeceğiz. Bir sonraki saatimiz ise ikiyi on beş geçiyor. on beş demek çeyrek anlamına gelir. Çeyrek demek için biz İngilizce'de quarter ya da a quarter kelimesini kullanıyorduk. O yüzden çeyrek geçiyor iki şeklinde ifade edeceğiz. It is a quarter past two. Çeyrek geçiyor iki. Bir sonraki saatimiz ise sıfır altı kırk beş. Eğer saatlerimiz buçuğu geçmiş ise biz sıfır altı kırk beş yani altıyı kırk beş geçiyor demek yerine yediye çeyrek var dersek daha doğru olacaktır. Çeyrek demek için de biz İngilizce'de quarter kelimesini kullanıyoruz. It is a quarter to seven. Bakın burada to ifadesini kullandım çünkü burada var demek istiyoruz. Çeyrek var yediye. Burada karıştırmamanız gereken nokta genellikle çeyrek var ifadelerinde, varlı ifadelerde bir sonraki saati yani burada altı yerine yediyi yazmamız gerekiyor. Çünkü yediye çeyrek var. Bazıları yanlışlıkla buraya altı yazıyor. O zaman beş kırk beş demiş oluyor. Buraya dikkat etmenizi istiyorum. Şimdi örneklerimizi çoğaltalım isterseniz. Biraz önce de bahsettiğim gibi eğer dakikamız on iki ile altı arasındaki bir dakikayı gösteriyorsa past ifadesini kullanmak daha mantıklı. Eğer dakikamız yani yelkovanımız altıyı geçmişse, yani artık bir sonraki saat dilimine daha yakınsa bu sefer to'yu kullanmak daha uygun olacaktır. Şimdi örnekler yapalım. sıfır üç on beş. on beş dediğimiz zaman biz quarter kelimesini kullanacaktık. Çeyrek geçiyor üçü şeklinde yazacağız. Siz de tahmin edebilirsiniz. İsterseniz bu alıştırmaları yapmadan önce sizler de mutlaka videoyu durdurup kendi cevaplarınızı verin. Daha sonra benim verdiğim cevaplarla karşılaştırmaya çalışın. Biraz önce de söylediğim gibi eğer dakikamız, yelkovanımız on iki ile altı arasındaysa ve on altının üzerindeyse past ifadesini kullanacağız. altıyı geçmiş ise yelkovanımız bu sefer de to ifadesini kullanacağız. Bunu unutmayın. sıfır üç on beş yani üçü çeyrek geçiyor. Çeyrek neydi? Quarter.
Geçiyor neydi? Past. Kaçı çeyrek geçiyor? üçü three şeklinde ifade edeceğiz. Yani şu şekilde yazıyoruz. It is quarter past, çeyrek geçiyor üçü. Bir sonraki saatimiz on sekiz otuz. otuz olduğu zaman biz yarım buçuk anlamına gelen half kelimesini kullanacaktık. It is half past. on sekiz biliyorsunuz öğleden sonra yani akşam altıya karşılık gelen bir saat. O yüzden biz burada on sekiz yazmak yerine altı ifadesini kullanacağız. Peki öğleden sonra yani akşam altı olduğunu nasıl belli edeceğiz? Cümlenin sonuna bir P M koyabiliriz. Yani it is half past six P M şeklinde yazdığımız zaman burada bahsedilen altının öğleden sonra yani akşam altı olduğunu bize ifade etmiş oluyor. Bir sonraki saatimizde ise sıfır sekiz sıfır beş. Bakın burada buçuk ve çeyrek kavramlarını kullanmayacağız. Çünkü saatimiz ne on beş geçiyor ne de otuz geçiyor ne de çeyrek var. Bu yüzden burada da direkt rakam olarak, sayı olarak beşi kullanacağız ve geçiyor ifadesini kullanacağız. Yani şu şekilde yazacağız. It is five past eight. beş geçiyor sekizi. Bir sonraki saatimiz tam bir saat yani dokuz. Bu en kolaylarından bir tanesi. It is nine o'clock şeklinde söyleyeceğiz. Sıradaki saatimiz sıfır bir elli. Burada saatimiz sıfır bir elli demek yerine yani bir elli geçiyor demek yerine ikiye on var demek daha uygun olacaktır. Bu yüzden biz on var ikiye şeklinde kullanıyoruz. Yes, it is ten to two. Yani ikiye on var demiş oluyoruz. Burada sıfır dokuz kırk beş yani ona çeyrek var. ona on beş dakika var. Çeyrek demek için biz ne diyorduk? Quarter kelimesini kullanıyorduk. Ardından da var diyeceğiz. Var demek için de to'yu kullanıyoruz. It is a quarter to ten. Burada dikkat etmeniz gereken nokta saati yazarken doğru yazmamız gerekir. Çeyrek var dediğimiz için bir sonraki saat yani burada dokuz yazarsak yanlış olur. on yazmamız gerekir. Sırada on buçuk kolay bir saat. It is half past ten şeklinde kullanıyoruz. Half past ten. Son saatimiz ise sıfır altı elli beş yani yediye beş var. Burada da beş rakamını kullanacağız. five to seven. yediye beş var. five, beş, two var. seven ise yedi anlamına geliyor biliyorsun. Evet, saatleri İngilizce'de bu şekilde söylüyoruz. Siz de kendi kafanızdan alıştırmalar yapabilirsiniz. Benim bu videoda yaptığım alıştırmaları ben cevaplamadan önce kendiniz yapıp daha sonra ben yaptıktan sonra kendi cevaplarınızı verebilirsiniz. Konuyla ilgili worksheetleri de mutlaka cevaplamayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.